Bizim ekmeğimizi çalanlar, alın terimizi gasp edenler, eğer iddia ettiğiniz gibi FETÖ'yle, darbecilikle, katliamcılıkla en ufak bir bağımız varsa yaptığınız helali hoş olsun.
Polis konuşuyor. Yapmış olduğunuz eylem valilik kararınca yasaklı bir eylemdir. Eyleminize son verin, son vermediğiniz takdirde müdahale edeceğiz, yakalanma işlemi yapacaktır. Polis konuşuyor. Yapmış olduğunuz eylem yasaklı bir eylemdir.
Ama hiçbirisi yoksa ve yalan söylüyorsanız sizi alçaklıkla itham ediyoruz.
Eyleminize son verin, burayı terk edin. Terk etmediğiniz müddetçe yakalanma işlemi yapılacaktır.
Siz alçaksınız, siz yağmacısınız, siz talancısınız, siz zorbasınız, siz haramisiniz.
Son kez tekrar ediyorum. Polis konuşuyor. Yapmış olduğunuz eylem yasaklı bir eylemdir. Burayı terk edin.
Size karşı hakkımızı aramaya devam edeceğiz.
Terk etmediğiniz müddetçe yakalama işlemi yapılacaktır.
Size yakanıza yapışmaya devam edeceğiz.
Direne! Direne! Kazanacağız!
Direne, direne kazanacağız.
Bırak, bırak bir şey olmaz.
Direne, direne kazanacağız.
Ha ya bir şey olmasın. Böyle attığınız zaman bir şey olmuyor mu be? Ha atanları, atanlar kim? Helal de.
Sana,
Ne demek dokunmak? Ne ne? Direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.